Evet arkadaşlar. Daha önce beraber nerede, nereden ve nereye öğrendik. Şimdi arkadaşlar bir şey nerede? Bir şey nerede? Kitap nerede? Kitap burada. Kalem nerede? Kalem şurada. Defter nerede? Defter orada. Çocuk nerede? Çocuk odada. Ali nerede? Ali parkta. Mehmet nerede? Mehmet arabada. Öğrenciler nerede? Öğrenciler derste. Bakın her zaman da D var veya ta T var. Normal da D, F, S, T, K, Ç, Ş, H, P yani fıstıkçı şahap biliyorsunuz. Ta, P. Evet, şimdi ben soruyorum, siz cevap veriyorsunuz. Tamam ama beraber. Ama beraber. Hadi bakalım. Kitap nerede?
Kitap burada.
Lütfen tekrar yapalım ama elinizle gösterin. Çünkü burada başka, şurada başka. Lütfen. Bu çok önemli. Tamam? Lütfen. Kitap nerede?
Kitap burada.
Kalem nerede?
Kalem şurada.
Defter nerede?
Defter orada.
Çocuk nerede?
Çocuk odada.
Çok güzel. Ali nerede?
Ali parkta.
Mehmet nerede?
Mehmet arabada.
Çok güzel. Öğrenciler nerede?
Öğrenciler derste.
Teşekkür ederim. Şimdi 1 1 1 yapıyoruz. Ben soruyorum, sen cevap veriyorsun. Siz cevap veriyorsunuz. Ama 1 1. Evet. Kitap nerede?
Kitap burada.
Kalem nerede?
Kalem şurada.
Defter nerede?
Defter orada.
Çocuk nerede?
Çocuk odada.
Ali nerede?
Ali parkta.
Mehmet nerede?
Mehmet arabada.
Çok güzel. Öğrenciler nerede?
Öğrenciler derste.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Arkadaşlar lütfen unutmuyorsunuz. Bakın burada. Lütfen dikkat edin. Burada, şurada, orada, odada, parkta, arabada, derste. Bakın da D var, da var, D var ve ta var ve T var. Lütfen çok dikkat edin.